Arkadaşlar uzun bir aradan sonra hepinize tekrar merhaba. Bizler sizleri çok özledik. Umarım sizler de bizleri özlemişsinizdir. Umuyoruz ki kısa sürede bu özlem biter. Bu yayını yapmamızdaki ana amaç birazcık olsun ortalıkta dolaşan bilgi kirliliğini engelleyebilmek. En son biliyorsunuz ki sizlere on iki Mart tarihinde verilen bazı Amerikan hükümeti kararlarına göre bilgilendirme yapmıştık. Ama hemen bizim videomuzun yayına girdiği günden itibaren maalesef otuz günlük bir ek süre daha geldi ve aslında biz on iki Nisan tarihinde bir güncelleme bekliyorduk eğer olursa diye, ama henüz olmadı. on iki Mayıs tarihinde Amerikan hükümetine bağlı E C A birimi tüm dünyaya eş zamanlı bir bilgilendirme yapacak. Ya bu süreç daha da uzatılacak, bir ay daha uzatılacak ya da on iki Mayıs tarihinde açılacak. Şu an bizim elimizdeki son dakika güncellemeler neler? Bir, kesinlikle Amerikan hükümeti programı net bir şekilde iptal etmedi. Hiçbir iptal yok. İki, kesinlikle Amerika'daki sponsor firmalar sadece yero Yurtdışı Eğitim sponsorları değil, diğer sponsorlar için de bu geçerli. Hiçbir şartta iptal söz konusu değil. İşverenlerden evet duyduğunuz e, iptaller var. Üçüncü madde olarak bunu söyleyebiliriz ama bu iptaller şu an için e, sevindirici bir şekilde sadece yüzde bir buçuk oranında. Bunun dışında herhangi bir işveren iptali de yok. Dördüncü olarak biz firmalar biliyorsunuz ki görevimizin başındayız. Şu an mesela hepinizin bildiği üzere yero yurt dışı eğitimi tüm hatlarıyla aynı hizmeti vermeye devam ediyor. yedi yirmi dört acil çağrı hatlarımız aktif. Ofisimizde bir ilke imza atarak canlı ofis uygulamasını gündeme aldık ve şu an ofisimize canlı olarak Skype üzerinden bağlanıp danışmanlarla görüşebilirsiniz. Her hafta yaptığımız programlarla bilgilendirici seminerlerimiz devam ediyor ve bunun dışında tüm yabancı ekibimiz de çalışıyor. Ekibimizle birlikte evlerinden gerek Instagram üzerinden gerekse Skype'ten özel randevu ile gruplar halinde İngilizce mülakatları yapmaya devam ediyoruz. Yani biz görevimizin başındayız. Sizler de sonuna kadar devam edin diyoruz. Şu an Avrupa'daki biliyorsunuz, muhtemelen takip ediyorsunuz. Ülkelerde okulların açılış tarihleri belirlendi. Buna ek olarak Amerika'da eyaletler teker teker açılmaya başladı ve Trump üç evreli bir açılma planı yaptı. Bizim YERO olarak bu süreçteki aslında hepinizin merak ettiği, bizlerin de merak ettiği süreç nasıl ilerleyeceğine dair tahminlerimiz var. Açık konuşmak gerekirse biz bu süreç içerisinde diyoruz ki muhtemelen Amerikan hükümeti sınırları kısa bir süre içinde açacak. Bu beklediğimiz tarih Mayıs sonu. Mayıs sonu itibariyle bu kapıların açılmasını bekliyoruz. Bu bizim en çok üzerinde durduğumuz operasyonel hamlemiz diyebilirim.
Bu süreç içerisinde ne olacak? Tabii ki de vizesini almış olan yüzlerce öğrenci bizce sorunsuz bir şekilde Amerika'ya gidebilecek. Bizim aslında sizler için öngördüğümüz nokta ise şu: olası kapıların ya da Amerikan hükümeti konsolosluğun, Türkiye'deki Amerikan konsolosluklarının açılma tarihi gecikirse bir kısım öğrencinin vize randevu tarihleri gecikecek ve sürecine, program tarihlerine yetişememesinden çekiniyoruz. Onun için kapılar açıldığı zaman, Amerikan konsolosluğu görüşmelere başladığı zaman çok limitli bir görüşme tarihi ve randevu spotları oluşacak ve bizim bu spotları yakalayabilmemiz için D S'lerinizin hali hazırda olması ve bizim bu süreçte hazır bir şekilde bekliyor olmamız gerekiyor. Bu süreç içerisinde eminiz ki merak ediyorsunuz, koronavirüs sürecinde nasıl olur, kapılar açılsa dahi gidebilir miyiz? Bizim bu konuyla alakalı kararlarımız belli. Amerikan hükümetiyle, Department of State ile entegre olarak hareket ediyoruz. Ve onlar bütün sponsorlara şu zorunluluğu getirdiler. Her ne olursa olsun koronavirüsle alakalı tüm tedavi, ilgi, alaka süreçlerinin hepsinde sigortanız devreye girecek ve bu sigortayla ücretsiz bir şekilde muayeneniz yapılabilecek. Bu süreç içerisinde üniversitelerle, YÖK'le görüşmelerimiz devam ediyor. Bizler de bazı taleplerde bulunduk. Şüphesiz öğrencilerin, Milli Eğitim Bakanımızın da dediği gibi yaz aylarının tamamen alınması mantıklı da değil ve buna da imkan verilmeyecek. Çünkü bu eğitim mantığına da karşıdır. Onun için bu süreçte üniversitelerimizin alacağı kararları bizler de bekliyoruz. Alacağı kararlara göre bizler de sizlerle yine birlikte entegre bir şekilde kararlarımızı verip yolumuza devam edeceğiz. Bir diğer konumuz, öğrencilerimizin yaz aylarında olası sarkmalarda tedirgin olduğunu gördük. Bu süreç içerisinde kesinlikle içiniz bir kere rahat olsun. Eğer bu koronavirüs süreci birazcık daha uzarsa emin olun bu süreç Amerika'daki sezona da Türkiye'deki sezona da yansıyacak. Bu da neyi getirecek? Bir kere avantajlarımız olacak. Eğer gidebilirseniz, ki burada özellikle belirtiyorum, tamamıyla güvenli bir ortam sağlandığı sürece gideceksiniz. Bizim korkumuz ise şu: bazı öğrencilerimize hak veriyoruz. Tedirgin oluyorlar. Tedirgin oldukları için süreçlerini freeze ediyorlar ve bu sürecin bizim için bir dezavantajı oluşuyor. Biz öğrencilerimizi olası bir Amerikan konsolosluğunun kapılarını açması durumunda süreci istediğimiz hızda ilerletemiyoruz. Onun için siz değerli öğrencilerimizden ricamız, süreç içerisinde kesinlikle tedirgin olmayın. Sürecinize devam edin. Bizler görevimizin başındayız. Tüm ekip olduğu gibi görevimizi yapıyoruz. Amerikan konsolosluğunun görüşmeleri açtığı anda hazır bir şekilde devam edebiliyor olmamız gerekiyor. Bizim ana amacımız budur. Mesela Amerikan konsolosluğundan aldığımız maillerdeki öğrencilerimize Instagram'dan bilgilendirmeler yapıyoruz. İdari işlemde olan tüm vize dosyaları şu an konsolosluk tarafından sonuçlandırılıyor. Yani konsolosluk da çalışıyor ve biz konsoloslukla da olan görüşmelerimizde şunu size söyleyebiliriz ki Konsolosluğa da bildirilen herhangi bir iptal yok. Şüphesiz bu süreç içerisinde sizlere yapılan bazı hizmetler oldu. Mesela YERO Yurt Dışı Eğitim adına söyleyebilirim ki bizim sözleşmemizdeki maddeler her ne olursa olsun bu maddeleri öğrencilerimizi korumak adına pandemi sürecinde sözleşmeyi işletmeme kararı aldık ve sizlere sözleşmelerde yazan kesinti rakamlarını uygulamayacağız. Sizlere bunlardan daha düşük rakamlar uygulayacağız. Biz gereken işlemleri yapacağız. İptal sürecini tabii ki hiçbirimiz istemiyoruz ama olası bir Amerikan konsolosluğu ya da Amerikan hükümetinden olası bir bildirim yayılması durumunda o bilgi doğrultusunda biz de gerekli önlemleri yerine getireceğiz. Bundan sonra sizler için yeni bir platform ayarlıyoruz. Ee, sizlere merak ettiğiniz soruları soracağız. Instagram'dan lütfen takip edin ve size sorulduğu zaman Bahri Bey'in cevaplamasını istediğiniz sorular ya da YERO Yurt Dışı Eğitim'in cevaplamasını istediğiniz tüm sorularınızı sorun. Biz o soruları derleyip en kısa zamanda size yeni bir videoyla dönüş yapacağız ve tüm sorularınıza eksiksiz cevap vereceğiz. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Evde hayat, Yero'da gelecek var diyoruz. İyi ki varsınız. Burada ne olur, orada ne olur? Allah bilir ne olur. Tüm YERO öğrencilerine, bizim öğrencilerimize can... Aziz Allah, la ilahe illallah.